Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Ece ve Aslı'nın Büyülü Dünyası kanalından Çilek. Bugün sizlerle birlikte bir miniş açılımı çekeceğiz. Fakat bu sahte miniş, yani Puppy Club'lardan. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben bunu annem bana hediye olarak almış, yani sürpriz olarak. Ben de bunu beklemiyordum. İki tane hediye var. Öncelikle bir tanesini tanıtmak istiyorum. Yani öncelikle ilk aldığı küçük hediyeyi göstermek istiyorum. Daha sonra miniş açılımına geçeriz. Çok mutluyum şu anda. Hemen açılımını yapmak istiyorum. Öncelikle Frozen'lı, ben Karlar Ülkesi'ne aşığım yani. Bu şekilde uçlu kalem. Buraları gerçekten çok süslü böyle. Burada ucu. Burada Frozen yazıyor. Şu etiketi. <coughs> Üstünde Olaf, Anna ve Elsa bulunmakta. Şurada da böyle mavi top şeklinde bir, yani böyle bastığınız zaman ucu çıkaran bir kalem. Yani uçlu kalem. Ben bu kaleme bayıldım. Ama şimdi sırada onu tanıttığımız için, evet, muhteşem Ola düşme. Muhteşem Puppy Club'lar var. Ben bunu annemin nereden aldığını bilmiyorum. Burada 35 TL oldu yazıyor. Ya bunu 35 TL'ye aldım. Çıkaralım. Ve atıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları sizinle birlikte açacağım. Ben de çok mutluyum. Burasını makasla kesmek istiyorum. Çünkü bayağı, bayağı bir zor açılacak yoksa. Ben bu seriyi hep görüyordum fakat alamıyordum. Çünkü anneme bir söz verdim. Ve bir süreliğine almayacaktım miniş. Ve annem gitmiş <laughs> kendisi almış yani. Evet, önce şu minişimiz çıktı. Böyle bir miniş. Yani o kadar kolay bastırılmıyor bu açıkçası. Bakalım ayakta duruyor mu? Evet, ayakta duruyor. Bu çok şeker bir miniş bence böyle. Bıyıklı falan. Böyle bir miniş. Şöyle koyayım. Sonra şurada bir tane yatağımız var. Tabii ki bu çıkmıyor. Böyle minişlerimiz burada yatabiliyor.
Onun haricinde şu minişimize bakalım. Yine bu minişimizin de kafası o kadar çabuk bastırılmıyor. Bu LPS miniş de vardı. Dede Saati diye bir video yayınladı. Ve ben bu minişi çok sevmiştim. İstemiştim. Sonunda geldi. Yani bu da böyle. Bunlar ayakta duruyor fakat bunun deliği çok büyük. Evet. Bunu da şöyle kenara koyalım. Önce minişlerimizi çıkartıyorum çünkü çok sabırsızlanıyorum. Sonra şöyle bir minişimiz var. Bunun kafası birazcık daha kolay bastırılıyor. Bunun da deliği büyük. Bakalım ayakta duruyor mu? Evet, gerçekten ayakta duruyor ve bence çok şeker bir miniş bu da. Tabii ki bunlar sahte arkadaşlar. Yani <laughs> öyle yani. Evet, bir daha bunun da kafası yine o kadar çok bastırılmıyor. Böyle. Bir de benim daha önceden aldığım bir tane daha köpek miniş vardı. Onu videonun sonunda göstereceğim. Tüm minişleri videonun sonunda göstereceğim. Yani sahte Puppy Club olanları. Burada bir çiçeği var. Hepsi ayakta duruyor şansıma. Şurada benim en çok gözüme batan şey bu pasta. Bence harika bir pasta. Görünüşü falan çok güzel. Ben bu setlerin açanları görüyordum. Ve ben de bu setlerden çok çok istiyordum. Çünkü güzel. Ya, sonunda benim de oldu. Ondan sonra benim çok fazla istediğim kupa vardı. Bir minişin de bir kupası vardı. 3. seri tekli minişlerden bir kupası olan vardı. Maalesef anneme söz verdiğim için onu alamıyordum ve zamanı geçiyordu. Anneme de ısrar etmediğim için bu kupayı almış. Bu şekilde bir kupa. Burada birinci yazıyor. <clears throat> Bu şekilde bir eşya bu da. Onun haricinde burada bir tane böyle köpek maması gibi şey çıkıyor. Fakat bunu tabak olarak da kullanabilirim ben. Çünkü burasına bir şey konulmuyor. Böyle içinde bir şey varmış gibi. Veya burasını masa olarak kullanabilirim. Ondan sonra birazcık zor çıkarttım. Evet, şöyle bir ne çıkıyor? İlaç mı çıkıyor burada? Yani <laughs> böyle bir eşya çıkıyor. Şu kutu görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde burada bir tane böyle köpek maması gibi bir şey var. Böyle. Böyle bir meyve suyu mudur nedir? Ha, hap. Hap galiba. Böyle bir hap çıkıyor. Ondan sonra bir tane bu şekilde küçük pati izi olan bir tarak çıkıyor. Çok tatlı. Böyle. Aslında bunların saçı gerçekten yok. Yani taranabilen yok. Ama böyle bir tarak koymuşlar. Onun haricinde burada birazcık zor çıkıyor dediğim gibi. Çıkartamadım. Neyse, ben bunu bir çıkarsam mı? Ha, evet, bir tanesi çıktı. Böyle bir bardağımız çıkıyor.
Bu şekilde pembe. Bunun bir tane daha eşi var. Evet arkadaşlar, o da burada. Bu iki bardak eş. Yani ikisi aynı. Şeffaf değiller. Sonra burada şöyle bir tane stetoskop var. Tabii elimde bant var şu anda. Her neyse, böyle bir kalpli bir stetoskop var. Şunu bir minişimize takalım. Şöyle boynuna mı takalım? Nereye takalım? Evet, böyle. Ve güp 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 güp. Evet, bu şekilde. Bu da böyle. Son eşyamız. Bunun çıkması biraz zor gibi duruyor. Evet arkadaşlar, son eşyamızı da durdurarak çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü bayağı bir zor çıktı. Bu da meyve suyu. Çünkü burada juice yazıyor. Meyve suyu bu. Eşyalar bu kadardı. Onun haricinde bize mükemmel bir arka plan çıkıyor. Böyle. Tabii bu arka plan bende vardı. Bu şekilde. Ama bir tane daha oldu. Bunu kesinlikle atmayacağım bu kutuyu. Her neyse, çöplerimiz. Tabii bu çöp değil. Her neyse. Benim burada en sevdiğim, en hoşuma giden miniş bu oldu arkadaşlar. Çok şeker bir miniş bence. Ve diğer Puppy Club'ı göstereceğim sizlere şimdi. Diğer Puppy Club'ımız da burada. Bunun kafası çok kolay bastırılıyordu gördüğünüz üzere. Şöyle. Hemen bastırılıyor fakat bunların kafaları öyle değil. Bence çok güzeller. Şimdi bütün minişleri bir gösterelim. Ve arkadaşlar mesela ben birkaç tanesinin adını bulamadım. Bunları söyleyeceğim, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, bunun adını ne koyayım? Bunun adını bulamadım. Eğer bulursam yorumlara gerek kalmadı diyeceğim. <laughs> Yani eğer bulursam tabii ki. Ondan sonra bununkini ne koyayım? Bu arada bu erkeğe benziyor. Sanırım erkek. Ya neyse, bu erkek mi kız mı yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ama bıyığa benzer bir şey var. Bu kesinlikle erkek. Bu kız. Bu da kız. Ben bunların hiçbirinin adını bulamadım açıkçası. Bana yazarsanız sevinirim. Uuu, birinci olmuşum. Yay. <laughs> Her neyse. Ondan sonra anneme buradan çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben ona bir söz vermiştim. Bir daha yani bir zaman içine <laughs> yani nasıl desem size bir Zaman aralığıyla almayacağım demiştim. Fakat o bana ısrar etmediğim için sürpriz olarak almış. Ve anneme buradan çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Umarım bu videoyu izlersin ve sana muah, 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 muah öpücükler gönderiyorum. Arkadaşlar bunu almanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir set bence. Puppy Club'ın setleri. Özellikle bu miniş çok güzel. Yani sahte miniş. Her neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.